Evet, canlı yayınımız başlıyor. Gerçekten muhteşem bir konu. Işığın yayılması ve yansıması ile ilgili canlı yayınımız başlıyor. Şöyle bir bakalım kimler buralardaymış. Hemen bakalım. Sezgin İpek, Erhan Uğurlar, Berra Babayiğit, Yüksel, herkes buradaymış gerçekten. Chat inanılmaz kalabalık, süpersiniz. Böyle aktif bir şekilde dersimizi işleyeceğiz. Şöyle bir bakalım hemen Şubat programımıza ve on beş Şubat'tayız. Işığın yayılması ve yansımasını harika bir şekilde öğreneceğiz. Burada bazı materyallerimiz var. Buralarda yansımayla alakalı bir şeyler göstereceğim. Dağınık yansıma, düzgün yansıma, onlarla ilgili harika bir şekilde başlangıcımızı yapacağız. Peki şöyle bir bakalım neler öğreneceğiz. Işığın yayılması, ışın kavramı, ışığın yansıması, yansıma kanunlarını harika bir şekilde öğreneceğiz. Hazırsanız o zaman ders zilimiz çalsın ve dersimiz başlasın. Dır! Evet, biliyoruz ki birçok şekilde ışın, ışık kavramlarına böyle aşinayız ama bizim de bu şekilde bunların tam olarak ne demek olduğunu bilmemiz gerekiyor. Işık kaynağından çıkan ışığın her bir parçası düz bir çizgi boyunca yol alır. İşte biz bu çizgilere ışın diyoruz. Işın diyoruz. Şöyle düşünelim. Doğal ve yapay, yapay kaynaklardan yayılan ışık bir enerji çeşididir. Yani ses gibi aslında ışık da bir enerji çeşididir. Bir odada ışık kaynağından çıkan ışınlar doğrudan gözümüze girerken yere doğru baktığımızda mesela ışınların bir kısmı yere çarpıp yansıyarak gözümüze gelir. Bu da yine bir ışığın yansıma çeşididir. Daha sonra şöyle düşünebiliriz. Dumanlı bir ortam düşünelim mesela. El fenerini açtığımızda dumanlara çarpan ışık gözümüze gelir ve aslında biz burada ışığın varlığını da hissetmiş olacağız. İşte bu şekilde ışık, ışın kavramlarına bir giriş yapmış olduk. Peki şöyle bir bakalım bir ne, nasılsınız? Keyifler nasıl? İkinci dönem başladı. Dersler başladı, yoğunluk nedir? Ayrıca yoklamaları da alalım. Harikasın oyuncu Jack, süpersin hatırlatman için. Bengüsü Anıl, gerçekten Ahmet Bebek, İrem Konuklu, Yiğit Cangül, Remziye Özdemir, Remziye Hasret, Zeynep, gerçekten inanılmazsınız. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum ve şöyle bir bu konuyla hakkında acaba nerelerdesiniz? Bu konular işlendi mi? Bunlarla ilgili de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi Işıkla ilgili olarak mesela el fenerinden yayılan ışınları şöyle bir düşünecek olursak nasıl düzgün bir şekilde işte biz bunlara ışın diyoruz. Bu çizgilere biz her birine ışın diyoruz. Ya da lambadan, floresan lambadan çıkan, uşa-, uçağın farlarından çıkan ışınlar da bunların hepsine biz ışın olarak bilmemiz gerekiyor. Şimdi önce bir ışın kavramını öğrendik. Şimdi ise aslında ışığın yayılması durumuna bakmamız gerekiyor. Işık kaynağından çıkan ışık ışınları bir engelle karşılaşmadığı sürece doğrusal olarak, yani bu şekliyle doğrusal olarak her yöne yayılır. Her yöne yayılır. Ama ne dedik burada? Bir engelle karşılaşmadığı zaman. İşte bir sonraki dersimizde de engelle karşılaştığında neler olacak onları öğreneceğiz. Ama şu anda engelle karşılaşmadığı sürece, yani yanında ne var, bunda bir önemi olmadan işte ayrılması şu şekilde durumuna biz ışığın yayılması diyoruz. Nasıl yayılıyormuş? Doğrusal bir şekilde ve her yöne yayıldığını söyleyebiliriz. Hemen şöyle bir ufak da olsa bir etkinliğimize bir bakalım. Şimdi bir düz hortumdan baktığımızda durum var. Bir de eğri bir şekilde hortumdan baktığımızda durum var. Bakalım bir düz hortumdan baktığımızda el fenerinin ışığını görüp eğri hortumdan baktığımızda göremememizin sebebi ışığın ne yolla? Doğrusal yolla yayıldığını gösterir. Çünkü buradan çıkan ışık ışınları gözümüze gelir, değil mi? İşte biz bunu görürüz. Ama buradan ne yapacaktır? Şuradan girdi ama bir engelle karşılaştığı için şu noktada biz oradan gözümüzle göremeyeceğiz. Peki bir durumumuz daha var. Kutunun farklı noktalarından bakıldığında mum ışığının görülmesinin sebebi ise ışık ışınlarının, evet, harikasın Yaren Nur Küçük, süpersin. Gerçekten inanılmazsın. Hemen lep demeden leblebi anlaşıldı ve dedi ki her yöne yayılmasıdır. Şimdi bu doğrusal ve her yöne kavramlarını birbirine karıştırmamamız gerekiyor ve bunların doğru şekilde kullanımlarını da bilmemiz gerekiyor. Geliyor mu like'lar? Süpersiniz, harikasınız. Şimdi ışığın yayılmasını gördük. Işığın yansımasıyla ilgili de bizim bir bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Işığın bir cisme çarparak yön değiştirmesi yansıma. Yani dolayısıyla cisimlerimizi görmemizi cisimlere çarpan ışınların yansıyıp gözümüze gelmesiyle gerçekleşir. Bu yüzden de ışığın yansıması olayı gerçekten çok çok önemlidir. Aynada karşılaştığımız durum, biz aynı boyutta görüntümüzü aynı şekilde görürüz, düzgün bir şekilde görürüz. Ya da durgun bir suda Böyle durgun bir suda yansımamızı görürüz. Ya da gezmeye gittiğimizde bir binanın de, e, su yakınındaysa düz bir suda onun görüntüsünü görürüz. Ya da bir caminin aynı şekilde e, suya yakın bir kısımdaysa düzgün bir yansımasını görürüz. İşte bunların hepsi ışığın yansıması, yani ışık ışığının gelen bir kaynağa göre çarpıp yön değiştirmesi bize aslında yansımayı söyleyecektir diyoruz. Peki. Şöyle bir bakalım ne diyoruz? Periskop, mikrodalga fırın, teleskop, ışıldak, deniz feneri ve dikiz aynaları yansıma olayından yararlanarak yapılmaktadır. Lütfen ama lütfen yorumlarda paylaşın bakalım. Bununla ilgili ışığın yansıması kullanılarak, yani bu durumdan faydalanarak yapılan aletler, tasarımlar var mı? Bunlar neler? Bunlara bir bakalım diyoruz. Gerçekten çok önemli bu örnekler her zaman karşımıza çıkacaktır. Not almayı da unutmayın. Sorularda gerçekten çok çok bir şekilde göreceğiz. Biz aslında ışığın bir cisme çarpması, yön değiştirmesi olayı yansıma. Yansıma olmasaydı zaten gözümüze gelemeyecekti bu ışıklar ve biz de bu görme olayını sağlayamayacaktır diyoruz. Nobody süpersin, like attım ve sizi dinliyorum demiş, süpersiniz. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Işığın yansımasıyla alakalı olarak e, birçok durum var. Yani düzgün yansıma ve dağınık yansımayla alakalı. Işığın yansımasında aslında ortam çok önemlidir. Bu ortam bizim gönderdiğimiz ışık ışınlarının nereye gideceğini bize aslında söylemektedir. Buna bağlı olarak biz eğer düzgün, parlak, cilalanmış bir yüzeyde yansıma yapıyorsak düzgün yansıma, ama pürüzlü, gerçekten şöyle düşünelim, hani geçen senede sürtünme kuvvetini görmüştünüz ve orada pürüzlü bir yüzeyin nasıl olabileceğini görmüştük ve orada dağınık yansımayla alakalı aslında o yüzeyleri düşünebiliriz. Pürüzlü bir yüzeye gönderilen ışın farklı yönlere gidiyor. İşte bu noktada da dağınık yansımayı e, öğrenmiş olacağız. Düzgün parlak yüzey üzerine paralel gelen, yani bakın şimdi paralel paralel gelen ışık ışınları sonra ne oluyor? Paralel olarak paralel paralel geri yansıyor. İşte buna biz ne diyoruz? Düzgün yansıma diyoruz. Peki nerelerde oluyor? Ayna ve durgun suda olacaktır. Peki şöyle bir bakalım, dağınık yansımada ise pürüzlü bir yüzeye gönderilen ışınların yüzeye çarptıktan sonra farklı farklı yönlere bu şekliyle yansımasını biz dağınık yansıma diyoruz. Nerelerde oluyor? Buruşturulmuş alüminyum folyo veya dalgalı sularda bunun örneklerini söyleyebiliriz. Şöyle düşünelim biz. Buna düzgün yansıma yapacağını söylerken buna ne diyebiliriz? Dağınık yansıma yapacağını söyleyebiliriz. Mesela bir örnekle şöyle bir gösterebilirim size.
Bir bakalım şurada. Düzgün bir yansıma var değil mi burada? Bayağı düzgün, net bir şekilde ışık ışınlarını görebiliyoruz. Ama burada bakın çok bir saçılmalar meydana geliyor. Işık ışınları oradan orada bir bakın bir noktada toplanamıyor sürekli, çünkü bu yüzeyin çok daha pürüzlü olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle bir devam edelim ve şöyle bir bakalım bakalım. Süpersiniz. Gerçekten Ali Furkan Alp süpersin. Hacer Karababa, Göktuğ Efe, Mehmet Hatipoğlu, Tahir Köktürk, Hatice Demirel süpersin. Peki demiş ki Hatice Demirel, ışın yansıması olarak cam, ayna, fener e, olabilir mi demiş. Aslında yansıma olarak onların ışığın yayılması şekli. Cam böyle ışık geçirgenliği olacağı için orada e, ışığın çok az kısmı geçebilir. Ayna ve fener kullanılarak da yansıma olayını e, gözlemleyebiliriz diye söyleyebiliriz. Süpersiniz. Selcan Yıldız da demiş ki hemen bakalım, notlarımı alıyorum. Süpersiniz ya. Gerçekten canlarım, inanılmazsınız. Şimdi düzgün yansımayı öğrendik. Dağınık yansımayı öğrendik. Artık yansıma örneklerinden şöyle bir bakabiliriz. Burada buruşturulmuş var değil mi? Burada ise alüminyum folyomuz çok daha düzgün bir şekilde e, bulunmuş. Böyle şöyle söyleyeyim. Daha az pürüzlü şekliyle söyleyebiliriz. Buralarda hatta şöyle gösterebilirim. Bakın burada çok rahat bir şekilde ben portakalın yansımasını daha düzgün bir şekilde görürken burada bayağı göremiyorum hatta. Çok az bir turunculuk görebiliyorum. Peki şöyle yapalım bir hemen şöyle göstereyim. Şuradan. Burada da bakın şöyle göstereyim. Yatay bir şekilde baktığımda burada çok düzgün bir yansıma. Burada ise buruşturulmuş bir alüminyum folyoda çok bir dağınıklık olduğunu, saçılmalar, burada direkt burada dağınıklıklar olduğunu görebiliyoruz. Gerçekten inanılmaz. Sizler de böyle evlerinizde bu alüminyum folyolarla ve basit bir şekilde basit ucuz malzeme deneylerini yapabilirsiniz. Bir lazerle çok rahat bir şekilde bu saçılmaları ya da bu dağınık yansımasını ya da düzgün yansımasını net bir şekilde görebilirsiniz diyor. Evet, yansımada illa ışık mı olması lazım? Filiz Güneş öyle söylemiş. Evet, bir ışık kaynağının olması gerekmektedir. Buna da dikkat edelim. Yansıma örneklerini sizler de evlerde çeşitlendirin ve yorumlarda paylaşın lütfen. Ben de çok çok merak ediyorum. Hepsini de okuyorum. Işın demeti nedir demiş Burçak Uysal. Aslında ilk olarak gösterdiğimiz ışınların hepsi bir demeti oluşturuyor ve biz ona ışın demeti diyoruz. Yani şuradan bir uçağın e, farından çıkan diyelim ya da arabası, arabanın farından çıkan ışınların her biri aslında şöyle toplamına biz ışın demeti olarak söyleyebiliriz. Bu arada da cevaplandırmış oldum. Geldik şimdi kanunlara, yansıma kanunları. Biraz sert bir kanun. Şöyle bir bakalım. Üç tane kuralı var, kanunu var aslında. Ama biz bunları görmeden önce ne yapmamız gerekiyor? Ne ne demek bir Öğrenmemiz gerekiyor. Bunlar ne, ne anlama geliyor? Şimdi normal dediğimiz şey ne ile gösteriliyor? Yüzeye dik olarak çizilen çizgiye biz ne diyoruz aslında? Normal diyoruz. Hayali bir çizgi. Hayal ürünü. Yazalım. Hayal ürünüsün sen. Çünkü böyle bir çizgi yok ama biz bunun varlığını söyleyebiliriz. Gelen ışın ise şöyle düşünelim. Yüzeye gelen, yüzeye ulaşan, yani bu yüzey ne? Yansıtıcı yüzey. Mesela ayna diyebilir miyim? Diyebilirim. Yansıyan ışın ise yüzeye çarptıktan sonra yön değiştirerek geri dönen, giden ortam dediği yer işte burası. Buranın tamamı ortam oluyor. İşte bu ortama geri dönen ışığa biz yansıyan ışın diyoruz. Peki gelme açısı ne demek? Gelen ışının, tekrar edin benimle beraber, normal ile yaptığı açıya ben gelme açısı diyorum. Normal ile yapılan açı mı? Evet, yapılan açı. Yapılan açı, açı kavramlarını zaten öğrenmiştiniz. Bununla bağlı olarak da birleştirebilirsiniz. Yansıma açısı ise yansıyan ışının, yine söylüyorum, normalle yaptığı açı olarak söyleyebilirim. Yine aynısını yapıyorum. Normal ile yapılan açıdır diyorum. Yapılan açıdır diyorum. Peki ya öğretmenim doğru söylüyorsun da burada bir durum var. Ben buradakini niye alamıyorum? Burası ne? Bunları almamam mı gerekiyor? Hayır, şöyle düşünüyoruz. Burası yüzey ile yapılan açı. Yüzey ile mesela yansıyan ışının yaptığı açı. Yüzey ile yapılan açı diyebilir miyim? Evet. Peki buraya aynısını yüzey ile yapılan açı diyebilir miyim? Ya evet diyebilirim. Buradaki ise gelen ışının yüzeyle yaptığı açı. Burası yansıyan ışının e, yap, yüzeyle yaptığı açı diyebiliriz. Peki şöyle düşünelim. Buradaki hemen kurallara geçelim mi? Kanunlarımıza bir geçelim. Gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir. Bu birinci kanunumuz. Gelme açısı yansıma açısına eşittir. Yani ne demek istiyorum? Burası otuz derece ise burası da otuz derece. Burası altmış derece ise burası da altmış derece. Bunu da söyleyebiliriz. Burası kırk beş derece ise burası da kırk beş derece. Gelme açısı yansıma açısına eşit olduğu için de doğal olarak da yüzeyle yapılan açılar birbirine eşit olmayacak mı? Evet, eşit olacak. Ve burası dik açı olduğu için doksana tamamlayacağız. Şimdi bununla ilgili olarak da zaten e, sorularda da göreceğiz. Bunları da bakmış olacağız. Hemen şöyle bir bakalım. Yüzeye dik gelen ışın ne yapacaktır peki? Bununla ilgili bir fikri olan var mı? Yüzeye gelen ışın ne yapacaktır? Dik bir ışın. Bu yüzey, Buraya dik geliyor bu ışın. Normal üzerinden geliyor. Normal, normal yokmuşçasına dümdüz bir şekilde geliyor. O zaman ne olacaktır? Kendi, kendi evet geliyor cevaplar. Harikasınız. Geldiği yerden yansır diyen var Zehra Atasoy. Evet öyle söyleyebiliriz aslında. Kendi üzerinden geri yansır diyebilir miyiz? Kendi üzerinden geri yansır diyoruz. Yani geldiği gibi gider. Geldiği gibi, geldikleri gibi giderler şeyle söyleyebiliriz. Peki bu birinci kanun, bu ikinci kanun, bu üçüncü kanun. Bunların her birine biz kanun diyoruz. Bunlar çünkü genel geçer şekliyle söyleyebiliriz. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Bunu lütfen ama lütfen çok çok iyi bir şekilde aklınızda tutun. Hemen söylüyorum. Yansıma kanunları sadece ve sadece düzgün yansımada değil, dağınık yansımada da geçerlidir. Tekrar ediyorum. Yansıma kanunları düzgün ve e, nedir? Dağınık yansımada şöyle yapalım. Bu geçerlidir diyebiliriz. Gerçekten harikasınız Ninjacığım, süper harikasın. Herkes like atsın diyor. Süpersiniz. Hiranur sen de öyle. Evet, Tonguç'la çalış, başarıya ulaş. Sloganlar da akıyor böyle. Gerçekten inanılmazsınız. Şimdi yansıma kanunlarını öğrendik canlarım. Şimdi şöyle bir tekrar edeceğiz sizle beraber. Bu öğrendiklerimizi bilmemiz gerekiyor. Çünkü şu an anlattığımda böyle bir e, kolaymış gibi geliyor ama sorularda karıştırabiliyorsunuz. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi biz buna ne dedik? Gelen ışın dedik. Nereden anlayacağım? Ok yönünden anlayabilirim. Burası ise yansıyan ışın diyoruz. Sonra hayali dik inen bir çizgimiz vardı. Buna biz normal diyoruz. Ne? Burası yansıma açısı diyelim. Burası ise gelme açısı şekliyle düzeltiyoruz. Gelme açısı yansıma açısına eşittir diyoruz. Eğer dik gelseydi de kendi üzerinden güle güle deyip gidecekti diyoruz. Boşlukları doldurduk. Şimdi hadi bakalım bir tanesini size vereyim. Bunu size vereyim. Bunun cevabını biraz zor bakalım kimler bilecek. Bununla ilgili olarak yorumlarınızı da bekliyorum hemen. Şimdi gelme ve yansıma açılarını bulun demiş. Şimdi bu birazcık daha farklı. Bunlar birazcık daha değişik. Bunların üzerinden gideceğiz aslında. Farklı bir şöyle bir hemen alalım. Geldi burada. Burası yüzey. Yüzeyden çarptı. Güle güle gitti. Hop bir daha yüzeye çarptı. Hop bir daha gitti. Şimdi burada yaptığı açı ise ne yapmam gerekiyor? kırk beş ise buradaki açı. Burası da kırk beş olacak değil mi? Sonra burası da kırk beş olacak. Sonra burası da kırk beş olacak. Peki şuraya bakalım. Burası dik olacağı için ben yansıma açısını kırk beş derece, aynı şekilde gelme açısını da kırk beş derece olarak söyleyebilir miyim?
Evet, söyleyebilirim. Son bu soruda biraz dikkat edelim lütfen. Bu ile ilgili olarak ikili bir cevap var burada. İki tane farklı farklı yorumlar var. Bunlara dikkat edelim. Diğerine bakalım hemen. otuz denilmiş. otuz. Peki hemen buraya bakalım. Burası nereyle yaptığı açı? Şu gelen açı, gelen ışın diyelim. Buraya yansıyan ışın diyelim. Burada ise ne yapmam gerekiyor? Hemen bakalım. Normalle yaptığı dik açı burası otuzsa burası da otuz derece olduğunu söyleyebiliriz. Peki buraya bakalım. Hangi taraf otuz verilmiş? Yüzeyle yapılan açı verilmiş. Ona dikkat ediyorum. O zaman ben doksana tamamlayacağım. Burası altmış derece olacak. Burası da altmış derece olacak. Çünkü gelme açısı yansıma açısına eşitti diyoruz. Peki şuna bakalım hemen. Burası kırk beş. Burası ne olacaktır? kırk beş derece olacaktır diyoruz. Burası da kırk beş derece olacaktır ve yüzeyle yapılan açı da yine eşit olacağı için kırk beş derece olduğunu söyleyebiliriz. Peki buna bağlı olarak şöyle bir bakalım. Beşinci olarak. Peki geldi kendi üzerinden yansıma. Şöyle düşünelim. Bunda doksan derece mi sıfır derece mi? doksan derece mi sıfır derece mi? Yorumlar gelsin bakalım. Geliyor, harikasınız. Kendi üzerinden yansıma açısını düşünelim. Ne olacak? Evet, geldi cevaplar, harikasınız. doksan diyenler var, sıfır diyenler var. Meltem Korkmaz, süpersin. sıfır. Evet, çoğunluk doksan demiş. Meltem Korkmaz, harikasın gerçekten. sıfır derece olacak. Hacer Yılmaz, Arda Koçyiğit, harikasın, süpersiniz. Şöyle bir düşünelim, on derece diyen de var. Ee, Hatice Tüysüz, Mesut Tunalı, harikasın. Geliyor cevaplar. Arda Koçyiğit, ee, cevaplar evet, süpersiniz. sıfır derece olduğunu söyleyebiliriz. Yusuf Ali Fidan, sana da teşekkür ediyorum. Poy-, Poyraz Gaming de yine sıfır derece olduğunu söylemiştir diyoruz. Evet, harikasınız. Şimdi geldik challenge'lar, yani soru çözümümüze şöyle bir bakalım. Şimdi gelen ışın ile yüzeyin normali arasındaki açıya gelme açısı denir. Yansıyan ışın ile yüzeyin normali arasındaki açıya yansıma açısı denir. Ben artık bunu biliyorum. Yansıtıcı bir yüzeye gönderilen ışın ve izlediği yol yukarıdaki gibidir. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. A, B, C, D şekliyle yazabilirsiniz canlarım. Ben bu sırada çözmüş olacağım diyorum. Peki şöyle bir bakalım. Geldi burası normal değil mi? Evet Nisan Nurcuğum. Evet, harikasınız. Normal. Burası ne? Gelen ışın. Evet. Yansıyan ışın.
Doğru. Buraya bakalım. A, B gelme açısı. Değil mi? G, G A yazıyorum. Burası ise yansıma açısı ve birbirlerine eşit. Burası yüzeyle yapılan açı. Burası da yine yüzeyle yapılan açı. Şöyle üçerli koyayım. Bunlar da birbirine eşit olacaktır. E nasıl oldu öğretmenim? Mesela otuz olsun burası. Burası da otuz olacaktır. Burası altmış ise burası da altmış derece olacaktır diyoruz. Cevaplar geliyor. Süpersiniz. İnanılmazsınız gerçekten. Peki. İfadelerinden hangisi doğrudur? Gelme açısı A'dır. Evet doğru. D ve C açıları birbirine eşittir. E, burada zaten sağlamasını yaptım. Doğru. Yansıma açısı B açısıdır. Evet, Y A yazdım hatta. Doğru. A ve B açıları birbirine eşittir. E zaten yansıma kanunlarında vardı değil mi? Hatta ikinci kanunumuzda gelme açısı yansıma açısına eşittir diyorduk. O yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır diyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Kimler bilmiş? Ahmetcan bilmiş, Derin Akademi bilmiş. Hemen bakalım Yunus Ari Arislan bilmiş, Sevim Dede bilmiş. Bak da başka başka kimler bilmiş? Gerçekten Filiz Güneş de, Ömer Samet de bilmiş. Süpersiniz. O zaman hemen diğer sorumuzla devam edelim. Bir kaynaktan çıkan ışık herhangi bir engelle karşılaşmıyorsa her yönde ve doğrultuda doğrusu olarak yayılır. Fatma öğretmen öğrencilerinden bir ışık kaynağından yayılan ışık ışınlarını çizerek göstermelerini istiyor. Buna göre hangi öğrencinin çizimi doğrudur diyor. Burada Ali böyle çizmiş güneşi. Sonra B'de mum ışınları bu şekilde çizilmiş. Fenerden yayılan ışınlar yine bu şekilde yayılmış. Naz'ın yayılan ışını, ampulün ışığı bu şekilde yayılmış. Gerçekten farklı farklı çizimler var. Acaba Sami Kunt kim bilmiş? Bakalım bir kimler bilmiş? Gerçekten bakalım bir. Güneş nasıl yayılıyor? Bu şekilde mi yayılıyor? Evet, cevaplar geldi. Harikasın. Göktuğ, Gülay, Aziz, Ee, Ayşe Naz, İnce Kabak, Mehmet Mehmet bilmiş. Gerçekten C C de bilmiş. Hafize Yılmaz. Peki süpersiniz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Ne dedik biz? Her yöne, tekrar ediyorum, her yöne ve doğrusal olarak yayılır. E, doğrusal olarak yayıldı. Bu şekliyle mi yayılacaktır? Hayır, oklara dikkat etmemiz gerekiyor. Burada bu şekliyle gelen var. Bu gitti. Burada her yöne yayıldı. Buralara ne oldu? Hayırdır? Buralara ne oldu? Yok burada. Bu böyle mi gidiyor ışık ışınları? Nerede bunun doğrusallığı? O da yok. O yüzden cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Süpersiniz gerçekten. Şimdi konunun özüyle tekrarımızı yapacağız. Sonrasında ise Tonguç Plus canlı testimiz var. Canlı testin linkini birazdan chat'e sabitleyeceğiz.
Linke tıklayıp canlı testi çözmeyi unutmayın. Bakalım canlı test sıralamasında sen de kaçıncı olacaksın? Birazdan canlı testimizle ilgili linkimiz gelecektir diyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım bir. Şöyle bir bakalım hemen. Ne dedik? Yansımayı gördük biz burada değil mi? Sonra bu yansımadaki gelen ışın gelme açısı normal yansıyan ışın yansıma açısını öğrendik. Yansıma kanunlarının düzgün ve pürüzlü yüzeylerde de geçerli olduğunu öğrendik. Gelme açısının yansıma açısına eşit olduğunu öğrendik. Ve bunlarla alakalı olarak düzgün alüminyum folyo, buruşuk alüminyum folyo bir e, düzgün olan düzgün yansımaya, pürüzlü olan ise daha doğrusu buruşuk alüminyum folyo ise dağınık yansımaya sebep olacağını öğrenmiştik. Hemen o zaman ne yapıyoruz? Ödevlerimizi verelim bir. Sıfırdan beşe sayısal sayfa yüz on, yüz on bir, taktikli sayısaldan F yirmi yirmi bir, Dinamo'dan ve Zoru Bankası'ndan, Zoru Bankası hem ekolojik hem ekonomik kitabımızdan da yine bu konuyla alakalı ışığın yayılması, ışığın yansımasıyla ilgili olarak bütün soruları çözerek bugün öğrendiklerinizi harika bir şekilde tekrar edebilirsiniz canlarım. Ve böylelikle aslında konu çok çok önemli ve birçok soru tarzı olan bir konu. O yüzden dikkatli bir şekilde soruları, konuları tekrar etmeniz sizin için önemli olacaktır diyorum. O zaman sizleri ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.